Hepinize merhaba arkadaşlar. Tarih dokuz Mayıs iki bin yirmi iki. Ee, şi-, İngiltere Norwich'teyiz. Şimdi, e, Jason oyuncağının açılımını yapacağız. Kutusu içi böyle. Ben de bakayım bir. Evet, böyle. Şimdi açacağız. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Açtık. Ee, şurada. Çok güzel. Arkadaşlar figür çok güzel. Bayağı hoşuma gitti şu an. Şimdi açacağız. Bacağınınki bir tanesi kopmuş. Şöyle. Hop. Tamam. Hop hadi. Hop. Şu kızım. Hadi. Ve arkadaşlar. Hadi Jason. Çık. Evet arkadaşlar. Figürümüz çıktı. Bunun maskesi de çıkıyor. Böyle. Çok güzel. Figürün aksesuarları bayağı çok. Kılıcı var mesela. Şurada. Çıkartayım. Ha, şu varmış. Ben de diyorum niye çıkmıyor. Evet. Şöyle iki tane, iki çeşit kılıcı var. Şöyle. Şu, bu onun kullandığı kılıç. Böyle taktığı böyle. Evet böyle. Bir de ateş var şurada bir tane. Bu ateşi çıkartalım. O fırladı hemen. Bu nasıl takılıyor? Bunun takılma şeyi var buraya arkadaşlar. Bunu böyle takıyorsunuz, böyle alevli oluyor. Şimdi ben bir takıp bakacağım. Takıyorum şöyle. Bu arada hop.
Oo, çok güzel oldu. Arkadaşlar. Böyle Jason'ın kılıcı. Kılıcı ile birlikte bayağı eklemleri güzel hareket ediyor. Ve bunun bir tane de şöyle ayıcığı var gibi. Bakın. Böyle ayıcığı. Bir eliyle de ayıcığını tutsun. <laughs> Çok komik oldu. Ve iki tane maske geldi. Evet. Maskeler zor çıktı, çıkıyor biraz. Tamam. Ee, bir maskesi de o yüzündeki maskenin çizikli hali. Bu Jason abimizin. Diğeri de kanlı. Böyle hop. Aha. Diğeri de şöyle maskesi. Ee, bir de yanında şöyle kılıcı var. Bir tane daha. Dediğim gibi isterseniz böyle maskesiz de yapabilirsiniz. Ama maskesiz çirkin gözüküyor biraz. Maskeleri böyle takıp değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi alırsanız. İngiltere'de bunun fiyatı kırk beş pound. Söyleyeyim. Böyle çizikli maskesini de taktım böyle. Yani kırk dokuz kırk beş poundluk güzel bir figür. Açıkçası bayağı kaliteli. Yani aldığım en kaliteli figür. Böyle elinde ayıcığı var. Neyse arkadaşlar. Kapatıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.